Merhaba arkadaşlar. Bu benim YouTube'a ilk videom olacak. Daha önce kısa kısa short videoları çekiyordum ama artık daha uzun videolar çekmek istiyorum. Sizinle punch ile ilgili bilgilerimi daha uzun bir şekilde paylaşıp öğrenmenizi istiyorum. Punch iğnesine iplik nasıl geçirilir? Onunla başlıyoruz arkadaşlar. Setin içerisinde bir adet geçirme aparatı şu şekilde tel şeklinde olur arkadaşlar. İğne gövdesi ve 3 çeşitli iğne başlığı çıkıyor. Bunlar ipinizin kalınlığına göre değişmektedir. Ben genelde işlemlerimde koton ip kullanıyorum. Markası fark etmiyor bunların. Bu iğnem de aynı şekilde bunun gibi. Sadece bunun gövdesi ahşap. Hiçbir farkı yok. Sadece işlemeye göre değişiklikler olabiliyor. Elinizin alışmasına göre. İğnemize ipliğimizi geçirmeye başlayalım arkadaşlar. Telimizin bu kısmını burada koyalım. İğnemizin şöyle kesik kısmı görünecektir. Kesik kısmından içeri doğru geçiriyoruz. Bakın şöyle çıkacak. Bu aparat iğnenin daha düz bir şekilde şu kısma girmemesi için arkadaşlar. Bakın ipimi bu iğnenin aparatın ara kısmından geçiriyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Sonra bakın burada görünen delik kısımdan aparatımı geçiriyorum ve ipimi diğer tarafına atıyorum. Bakın şöyle geçecek. Şu işleminiz rahat bir şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın çekme işleminiz. Eğer burası rahatsa arkadaşlar işleminiz daha düzenli ve güzel olacaktır. Bu videoda sizlere punch iğnesine iplik nasıl geçirilir onu anlattım arkadaşlar. Bir sonraki videoda buradaki sayıların ne anlama geldiğini, işlemin nasıl pot veya düz durduğunu, tekniklerden bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.